Nesine TV olarak Ankara Demirspor'un antrenmanındayız. Yanımızda Hasan Küçük var. Bu liglerin tecrübeli de oyuncusu. Daha önce hani bu liglerde birçok takımda oynadı. Burada da çok başarılı işler yapıyor takım olarak. Göztepe'de de oynamıştım bir dönem. Kaptan nasıl, takımın durumu nasıl? Ben biliyorum ki yani benim daha önce de öğrendiğim bir ara antrenmanlar tabii bir belirsizlik vardı yani.
Evet.
Bir yok ikinci mi çıkacak? Bilgi kirliliği zaten had safhadaydı. Nasıl bir süreç geçirdiniz? Bir ara antrenmanlar ara verildi. Hani yok ikinci çıkacak. Yani çok zor bir süreç geçti burada. Siz nasıl bir motive oldunuz bu şimdi bu playoff maçlarına?
Ya şimdi şöyle bir şey var tabii, dediğiniz gibi bayağı zorlu bir süreçten geçtik. O dönemde keşke antrenmanlara ara vermemiş olsaydık, antrenmanları yapabiliyor olsaydık ama bu da bizim işte hocanın olsun veya takımın bir sorunu olmadı yani orada. Biz bize söylenileni yaptık. O yüzden biraz geciktik ama bunu toparlayabilecek kapasitede bir takımız. Zaten biz sezon başından beri takım ruhuyla oynayan, birlik, beraberlik ve bütünlükle kazanan bir takımdık. Buralara gelmemizdeki en büyük sebep, ya benim görüşüm, işte hocasıyla, futbolcusuyla olsun birlikte bir takım olabilmekti. Bu yüzden kazandık yani. Mütevazı bütçelere kurulmuş bir takımız. Kimsenin beklemediği başarıları takım ruhuyla beraber yaptık. Şöyle bu zorlu süreci de tekrardan yani en büyük silahımız dedim ya, sürekli de tekrarlıyorum yani takım ruhuyla tekrardan bunun bu güçlüğün de üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum yani.
Ben Veli Meşe maçında stat'taydım ben. 1-0'dı maç, artık bitti diye tam çıktım. Sonra bir gol sesi geldi işte falan. Şaşırdım hatta sonra. Bir de hani ben mesela kendi adıma söyleyeyim. Ben hani maç böyle bitti diye gözüyle bakmıştım. Hani bir anda maç böyle 1-1, hani aslında hani böyle ilk yarı lider de bitirdiniz.
Evet, evet.
Ve hani birçok bu ligi takip eden kişi hani bu takımın belki burada olmasını bekliyor. Ben dahi beklemiyordum açıkçası. Yıllardır bu ligi takip ediyorum. Hani iyi de bir süreç yakaladınız. Hani o motivasyondan buraya geçtiniz artık. Yani hedef direkt artık şeyi kırdınız. O kötü ivmeyi kırdınız. Direkt çıkmak herhalde. Çünkü Sakaryaspor'da çok ciddi bir camia, büyük bir camia.
Aynen.
Önemli bir rakip yani.
Aynen söylediğiniz gibi çok ciddi ve yani birkaç senedir de zaten bu atmosferi fazlasıyla yaşayan deneyimli bir takım Sakaryaspor. Geçen sene de olsun finalde kaybettiler. Bir de Sakaryaspor'un bu playoff'larda benim hatırladığım daha önceden işte ben eskiden de oynarken çok playoff'tan çıkmışlıkları da var yani playoff'ları seviyorlar bildiğim kadarıyla. Ama dedim yani biz de ciddi bir rakibiz yani belki de ligler devam etseydi benim gözümde direkt çıkma ihtimalimiz bayağı da yüksekti yani. Ama dediğimiz gibi işte farklı bir süreç yaşandı. Mecburen bu durumlara geldik. Ha, pes etmeyeceğiz. Bundan sonra da işin gerektirdiği neyse sonuna kadar yapacağız. Yani şimdi <laughs> sahaya çıkmadan da evet rakibimiz çok ciddi ama sizin de bildiğiniz gibi futbol sahada oynanıyor. İyi de takım olduğumuzu düşünüyorum. Hayırlısıyla çıkacağız. Artık takdiri ilahi. <laughs> Elimizden geleni yapacağız. Gerisi hani meçhul artık <laughs> Alnımıza ne yazıldıysa yani.
Kaptan başarılar diyorum, antrenmanda bölmüyorum seni. Çok sağ olasın.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Ankara Demirspor antrenmanındayız. Hala devam ediyor röportajlarımız. Yanımızda Galatasaray altyapısına yetişmiş, benim de bir dönem böyle çalışma fırsatı yakalayabileceğim bir kardeşim Serdar Eylik var. Çok iyi bir sezon geçiriyor hakikaten. Çok daha iyi yerlerde olmasını bekliyordum ben daha önce de. Hep, bu sezonu çok iyi bir sezon geçiriyor. Serdar, zor bir süreç. Hep aynı soruyu sormuyorum ama yani motive oldunuz, artık buradasınız. Yani artık bundan sonrası için Sakaryaspor maçı artık tek maç. Nedir? Artık kafalar nasıl artık? Yani toparladınız mı?
Yani zor bir süreç dediğiniz gibi. Çok gitgeller yaşadık. Öncelikle tabii bizim için bizim hakkımızın yendiğini düşünüyoruz. Yani ilk ikinin çıkacağı, en azından liglerin devam etmesini bekliyorduk. O süreçte hani ligler devam etseydi biz zaten direkt çıkacağımıza inanıyorduk. Ama artık dediğiniz gibi bu süreci arkada bıraktık. Playoff'un içindeyiz. Pazartesi maçımız var. Rakibimize de çok saygı duyuyoruz. Ama inşallah bizim takımımız kalite olarak hocamızın bize öğrettiği bir oyun sistemimiz var. Onu da uygulayarak inşallah buradan da alnımızın akıyla çıkacağımızı düşünüyorum. İnşallah hem bizim için hem de diğer rakipler için hayırlısı neyse olur.
Çok tutmayacağım. Bir soru daha soracağım. Geçen sene Bayburt'ta, bu sene burada. Hani Serdar böyle yaş aldıkça böyle aslında tecrübelendikçe çok iyi ivme yakaladı. Hani bunu neye borçlusun mesela? Yani böyle Serdar, o bizim bildiğimiz Serdar oldu yine aslında. Benim hani yıllardır tanıyorum çünkü seni. Yani Galatasaray altyapısından beri tanıyorum yani.
Ya dediğin gibi tabii tecrübenin de çok büyük etkisi var. Geçen sene de çok güzel bir hava yakalamıştık ama bu seneki en önemli şey hem Bahattin hocamızın hem de ekibinin bana çok güvenmesi, özgüvenimi çok arttırması, saha içinde, saha dışında benimle çok ilgilenmeleri benim performansını yani bu zamanki en iyi performansımla sergilememe neden oldu. O yüzden başta hocama ve ekibine teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra da ben en iyi dönemimde olduğunu düşünüyorum. Yani böyle 3-5 sene daha en az böyle devam edeceğimi düşünüyorum. İnşallah buradan bir kupayla ayrılırsak hem benim için, kariyerim için de çok iyi olacağını düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olsun hakkımızda.
Başarılar diliyorum. Çok sağ olasın. Antrenmanı bölmeyelim.